Merhaba her şeyi bilen adam. Hoş geldiniz.
Teşekkürler Konan Bey, hoş bulduk.
Görüşmeyeli iyisinizdir umarım.
Teşekkür ederim, iyiyim Konan Bey. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım isterseniz.
Başlayalım.
beş yüz T L değerindeki ilk sorumuz şöyle. Verilen beyitte hangi söz sanatı kullanılmıştır? A. Telmih, B. Tevriye, C. Tecrit, D. Tezat. Oldukça kolay bir soru. Doğru cevap A şıkkı telmih. Çünkü Karun'dan bahsedilmiş. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu bilerek bizden beş yüz T L kazanıyorsunuz. Sıradaki sorumuz bin T L değerinde ve şöyle. Yukarıda verilen dizelerin nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir? A. Gazel, B. Müstezat, C. Kaside, C. Rubai. Bir uzun, bir kısa mısradan oluşan nazım şeklinin adı müstezattır. Eminim ve son kararım. Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu da bildiniz.
Tüm soruları bileceğim.
Sıradaki sorumuz iki bin T L değerinde ve şöyle. Verilen beyitte hangi söz sanatı kullanılmıştır? A. Cinas, B. İstifham, C. Teşbih, D. İntak. Ağır bir beyit ama doğru cevap C şıkkı teşbih. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu da bildiniz. Sıradaki sorumuz üç bin T L değerinde ve şöyle. Verilen beyitte hangi söz sanatı kullanılmıştır? A. Cinas, B. Telmih, C. İntak, D. Tevriye. Ayak sözcüğü hem kadeh hem de normal ayak anlamında kullanılmıştır. Yani iki anlamlılık vardır. Cevap tevriye olacak. Bakıyoruz cevabına.
Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet güzel bir yarışma çıkarıyorsunuz.
Teşekkürler Conan Bey.
Sıradaki sorumuz beş bin T L değerinde ve şöyle. Verilen beyitte hangi söz sanatı kullanılmıştır? A. Mecazi mürsel, B. Tevriye, C. Mübalağa, D. Nida. Saraydan kasıt içindeki padişahtır. Cevap A şıkkı, mecazi mürsel olmalı. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet iyi gidiyorsunuz.
Teşekkürler Conan Bey.
Sıradaki sorumuz yedi bin beş yüz T L değerinde ve şöyle. Verilen beyitte hangi söz sanatı kullanılmıştır? A. İntak, B. Teşhis, C. Tevriye, D. Nida. Burada güneş sözcüğü bize gülümsüyordu diyerek teşhis sanatı yapılmıştır. Doğru cevap B şıkkı. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet güzel bir yarışma çıkarıyorsunuz. Sıradaki sorumuz on beş bin T L değerinde ve şöyle. Verilen beyitte hangi söz sanatı kullanılmıştır? A. Teşhis, B. İntak, C. Mübalağa, D. Tariz.
Biraz düşünmek istiyorum.
Bu şarkı sözü bana biraz abartı gibi geldi. Yani cevap mübalağa olmalı. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Sizden korkulur gerçekten. Sıradaki sorumuz otuz bin T L değerinde. Hazır mısınız?
Hazırım.
Verilen beyitte hangi söz sanatı kullanılmıştır? A. Tezat, B. İntak, C. Tevriye, D. Telmih. Ağır bir beyit ama doğru cevap A şıkkı, tezat. Zevk ve keder birbirine zıt sözcüklerdir. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu bilerek bizden otuz bin T L kazanıyorsunuz. Sıradaki sorumuz altmış bin T L değerinde ve şöyle. Verilen beyitte hangi söz sanatı kullanılmıştır? A. Tevriye, B. Tecrit, C. Akis, D. Hüsnü Talil. Yine oldukça kolay bir soru. Doğru cevap D şıkkı Hüsnü Talil. Yani güzel nedene bağlama söz konusudur. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına.
Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet güzel bir yarışma çıkarıyorsunuz.
Size demiştim, tüm soruları bileceğim.
Şimdi yüz yirmi beş bin T L değerindeki sorumuz geliyor. Verilen beyitin nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir? A. Tuyu, B. Mesnevi, C. Kaside, D. Gazel. Doğru cevap B şıkkı Mesnevi. Mesneviler aruz ölçüsünün kısa kalıplarıyla yazılır. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet iyi gidiyorsunuz. Şimdi iki yüz elli bin T L değerindeki sorumuz geliyor. Yukarıda verilen parçanın nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir? A. Tezkire, B. Surname, C. Kaside, D. Gazel.
Bu soru oldukça kolay. Cevap A şıkkı. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Anlaşılıyor ki bileğinizi bükemeyeceğiz.
Öyle görünüyor.
Şimdi bir milyon T L değerindeki sorumuz geliyor. Aşıkane Gazel'in divan edebiyatındaki en önemli temsilcisi kimdir? A. Fuzuli, B. Baki, C. Nedim, D. Nabi. Cevap A şıkkı Fuzuli. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Tüm soruları bildiniz. Hiç joker hakkı da kullanmadınız.
Gerek duymadım. Sorular oldukça basitti.
Demek öyle. Diğer bölümde görüşürüz o zaman.
Görüşürüz Konan Bey.